İlk kez bin doları aştı ve e, uzmanlar altınla mı yarışıyor Bitcoin e, şeklinde tabii ki sorular sormaya başladılar. Ve e, yüksek talep yüzünden artan fiyatlar e, tabii ki bir rakip oluşturdu ve Litecoin de Bitcoin'e rakip olarak geldi. Yani bu sektörün de, dijital para birimi sektörünün de gittikçe geliştiğini görüyoruz. Buradaki bu cephedeki gelişmeler de yakından takip edilecek diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Reyhan, çok teşekkür ediyoruz ve sözü spor için Elif'e bırakıyoruz.
Teşekkürler Burçin Şimşek. Ee, herkese kolay gelsin öncelikle ve dün akşama isterseniz hemen bir gidelim. Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın önemli bir karşılaşması vardı. Real Madrid'le karşı karşıya geldi İspanya'da. Fakat farklı mağlup olmaktan kurtulamadı Galatasaray. İlk yarıda iyi bir mücadele ortaya koyan Sarı Kırmızılılar ikinci yarıda kontrolü kaybetti ve Real Madrid'in baskısına dayanamadı. Sonrasında da dört birlik gibi bir sonuçla sahadan mağlup ayrıldı. Şimdi tabii gün geçmiyor ki